Kemalcan demiş ki Gökhan farklı bir troll bekliyorum senden. Böyle takımca pusun ama kimsenin yapmadığı şekilde trolleyin. Gelirse 5000 beğeni, 500 yorum, 1000 abone gelecek demiş. Vay be, güzel. Güzel, evet, güzel yorum kardeşim. Evet, kimsenin yapmadığı şekilde pusular yaptık. Yani farklı bir içerik yaptık yani. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz yorumlarda belirtin. Devamı gelecek. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Like atıp yorum atmayı da unutmayın. İyi seyirler diliyorum herkese.
Ses geldi.
Kanka merhaba, ses var mı kanka?
Beni rahat bırak yoksa fena olur ha!
Ses var mı?
Kimsin lan?
Ölümcül bir kucaklaşma. Afrika kaya pitonu. Bu piton, Sahra altı Afrika'da, savanlarda ve ormanlarda yaşar.
Buranın uç beyi benim.
Oğlum Ahmet ne yapıyorsun lan burada? Ses var mı kanka? Mor kıyafetli.
Ben.
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Peki sana bir soru soracağım. Dur dur, gelme gelme, üstüme gelme.
Gelme üzerime katil.
Yok, vurmayacağım.
Ban yeriz ban.
Söyle. Kapatsam zaten.
60 UC mi yoksa gizemli kutu mu?
Gizemli kutu.
Gizemli kutuyu mu seçtiniz? Gelin hanımefendi o zaman. Kutumuz buydu, pardon.
Burada böyle saçma sapan bir şekilde var. Aşağıda kim kurtaracak seni?
Arkadaşlarınıza söyleyin gelmesin, vururum hepsini. Bu şekil.
Gökhan, aşağıda da ben seni vuracağım biliyorsun değil mi?
Hayır bilmiyorum.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
Nereye atlayacaksınız? Bomba atıyor arkadaşınız bak.
İhanetin olmadı.
Dans bombası atıyor beni.
Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya?
Ses var mı? Üst kattaki.
Var var.
Kanka 60 UC mi gizemli kutu mu kanka?
Gizemli kutu.
Üst kattaki misin kanka sen? Oğlum manyak bir şey soruyorum.
Vurayım mı?
Hayır, gizemli kutu mu 60 UC mi diyorum sen.
Tamam lan.
Sen bana sıkıyorsun.
Tamam, gizemli kutu diyorum.
Tamam, gizemli kutu mu kanka? Yani gizemli kutumuz buydu ya kanka, pardon. Aşağıda tekrar sorarım istersen.
Yok, silahı bırakmıştım ya. Aşağıda sorma fırsatın olmayacak çünkü silah elinde olacak.
Ha, fırsatım olmayacak mı yani? Ölecek miyim ben senin karşısında?
Evet.
Harbi mi? Nereye atlayacaksın peki?
Evet.
Yani bana yer söyle, oraya geleyim ben.
Aynen öyle. Kanka hani nerede doğarsam bilmiyorum. Ben seni bulurum ya isminden, sıkıntı yok. Merak etme, bulurum ben seni.
Tamam, sen nereye gel biliyor musun? Midstein'e gel, Midstein. Bekliyorum seni orada. Hadi bakalım.
Tamam olur. Tamam.
İşte ben. Polat Alemdar. Karşındayım.
Aa Lupin.
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşındı.
Aşağıda sorma fırsatın olmayacak çünkü silah elinde olacak.
Dedeciğim.
Uçak sahibiniz konuşuyor. Lütfen Midstein atlayınız. Midstein.
Olursan uçak sahibini görürsün.
Ses var mı kanka?
O adam benden değil.
Türk müsün kanka sen?
Türk'üm.
Kanka 60 UC mi gizemli kutu mu?
Bilmiyorum ne oldu.
Yani gizemli kutumuz odamızda kanka. İstersen odaya gelip alabilirsin gizemli kutuyu.
Tamam. Ne
Gel kanka yukarı çıksan. Ben sana göstereceğim odayı. Vurmayacağım vallahi, silah yok elimde. Cidden silah yok. Bak kanka ilk oda kanka. Gizemli kutu ilk odada kanka. Onu oradan alabilirsin. Gel kanka, bu gizemli kutuyu al buradan.
Evet, tabii.
Biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor. Kanka duyuyor musun? Vurma vurma, duyuyor musun? Ses var mı beyler? Vurmayın vurmayın. Ses var mı? Geliyor mu sesim?
Merhabalar.
Vurma vurma. Kanka duyuyor musunuz? Kanka 60 UC'm gizemli kutum kanka.
Duyuyoruz
60 UC'm gizemli kutum kanka.
Acaba bir şey diyeceğim. Anlamıyoruz
Gizemli kutum 60 UC'm kanka.
60 UC.
Gizemli kutum 60 UC'm. Bak gizemli kutumuz şu odada kanka. O odadan alabilirsin gizemli kutuyu. Hemen arkanızdaki oda var ya. Oradan alın kanka gizemli kutuyu. Dal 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 dal. <laughs> Odaya gir odaya. Kaç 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 kaç, bomba attı, bomba attı, kaç buradan. Kanka ses var mı alt kattaki? Düşman.
Var var.
Gizemli kutum 60 UC mi diyorum, sen sabit durmuyorsun.
60 UC, 60 UC.
60 UC kanka. Gel kanka, 60 UC'yi sana teslim edeceğim, gel.
Ben gelsene oğlum, madem vereceğim.
Kanka odada 60 UC biz, gel.
Ama dayı 60 UC'ye ben oraya gelecek adam mıyım?
Tamam gizemli kutuyu al kanka, gel o zaman odadan. Beraber gidelim gel.
Yok kanka istemem.
Gelin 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 gelin.
Saldırın aslanlarım!
Vay göt olanlara vay. Oğlum hep birlikte gel.
Kanka duyuyor musun? Düşman duyuyor musun kanka?
Duyuyorum hocam.
Bu ne oğlum amına?
Duyuyor musun düşman?
Duyuyorum hocam, söylesene.
Gizemli kutumu atmış hocam kanka.
Gizemli kutu.
Tamam ilk odaya gir kanka, orada gizemli kutu.
Geliyor geliyor geliyor.
Biri gizemli yarak falan diyor.
Al kanka gizemli kutumu.
Yusuf senin sesin kötü geliyor ya, düzel. Mikrofonu ağzına sok, bilmiyorum bak gelmiyor.
Tuttum götüme.
Geliyor.
Beni kör edenin anasını avradını şimdi bak. Gelmem gelmem.
Kim miyavladı?
Yusuf miyavlama.
Yusuf miyavlama. Sen mi miyavladın gerçekten?
Yusuf kedi misin?
Yusuf kedi misin yazmış.
Ananım ben senin herkese
Anan mı?
Taksi lazımdır abi. Onayla ve raporla.
Adamı niye patlattın? Yak var.
Kaldırırsam vallahi ben çıkarım.
Ay, MS'e bak.
Tercüman. Oğlum beni niye arabadan atıyor?
Yusuf git kaldırsana adamı, adamları.
Ben kaldırmam, 3 numara var.
Ha burada da adam var. Ay çok vurdum ya. Gel gel Yusuf Esra. Allah belanı.
Oğlum kitleniyor benimki, takım arkadaşlarına kasten diyor ya. Kitlendi görmüyor musun?
Gökhan o sıra bana sen lan, doğru söyle.
İyi oyunlar kanka, kaçtım ben.
Ulan Gökhan sen misin?
Evet kral benim.
Ulan YouTube'da hep seni izliyorum. Dur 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 bir şey diyeceğim.
Lobiye gel lobiye, hadi lobiye gel. Bekliyorum ben.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka, sen de hoş geldin.
Ben senin videolarını hep izliyorum. Yemek yerken izliyorum.
Kanka çok teşekkür ederim de benim hiç zamanım yok. Eğer bir kişi falan varsa trolleyeceğimiz bizi tanımayan onu çağır trolleyelim hadi birlikte.
<laughs> Dur ya, arkadaşlar var, arkadaşlar alayım birlikte onları trolledim.
Efendim.
Ne yapıyorsun kız?
Vallahi uzunluyor.
Şimdi arkadaşımız arkadaşlarını çağıracaktı. Gitti küçük o 6 yaşındaki minik kardeşimizi çağırdı. Onu trolleyeceğiz. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı? 3 ve 4 numara bizi tanımıyor. Sadece benim takipçim beni tanıyor. İyi seyirler.
Ya bir yapma arkadaşım ya.
Ya. Bura Bursa. Yandım yandım yandım. Ya bu kim lan o şimdi? Ağzıma gel sıç sıç.
Sıç.
Yapma şunu.
Ya bu 2 numara mı sıçıyor? Burası sen mi geğirdin?
Sıç ya, çekinme sıç.
Şimdi aklınızda kalmasın. Şuraya açıklıyorum. O benim rastgele takımdan gelen arkadaş. Bay Gamze bir numaranın arkadaşı. Bir numara zaten benim takipçim olduğu için o biliyor sadece beni. Diğerleri bilmiyor. Videoya geçelim. Gülmeye geçelim.
4 numara mı geğirdi?
Ben geğiriyorum gel.
Evet.
Ya gel gel sıçsaydı o zaman.
Gel sıçayım ağzına.
Terbiyesiz.
Hira sen mi geğirdin?
3 numara.
Hayır.
Kim geğirdi ya? İçim dışıma çıktı ya.
Bir numara geğirdi.
Ya.
Kim geğirecek?
4 numara mı geğiriyor Hira?
Ben geğirdi gel.
Hı hı.
Ya dayı nasıl geğirme ya? İçim dışım bir oldu ya.
Lan 3 numara sesini mi değiştiriyorsun lan?
Yok lan. Bu benim arkadaşım 6 yaşında.
3 numara. 3 numara ses değiştirme programı kullanıyor.
Ya sus ya.
Ya sanki bilmediğimiz bir şey ya.
Çok.
Vallahi ses değiştirmemiş ya. 6 yaşında ya. Benim arkadaşım.
Bana hiç inandırıcı gelmedi.
Ben değil valla. Adam atladı. Gelin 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 uçalım havaya.
Sokaklarda yatıyor yazık.
Ya bir iki numara çek Allah aşkına.
Ya silah Lan 2 numara kızı rahat bırak.
Ya Allah aşkına bırak. Üf. Sen ne biçimsin?
Ya iki numara. Osman Bayan. Ne yapıyorsun ya?
Ya Allah aşkına bak ne yapıyor bak. Hop.
Hira.
Canıma değsin öldü iki numara.
Molotov var da getir bunu yakalım ya.
Bende yok. Ya kaldım şunu. Ya bu yine ya kaldırma şunu.
Niye? Ya yazık günah ya.
Ya kaldırma çekiyor.
Ya yazık günah.
Pislik yapacağım.
Ne bileyim abi ya.
Pandik lan.
Peşime Allah aşkına gel. Kurtar beni. Ya baksana.
İki numara bak bomba atacağım. Hira bombam yok. Hira bomba at buraya. Yak şunu.
Dur yakacağım.
Ya çekilsen. Yak yak. Ha ben de yaktım. <laughs> Gel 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 gel.
Hop.
Allah ben de yaktım.
Bak yanıyor yanıyor.
Ha.
Beni kaldır. Ya bırak.
Lan bıraksana arkadaşımı. Bıraksana arkadaşımı. Erkeksen ses kafa başını salla. Kızsa götünü salla. <laughs> Molotov da mı yok?
Tipine bak ya. Ya niye aldın bunu oyuna?
Ya Hira ne bileyim eşleşmeden geldi ya.
Ya zannettirme beni.
Ya çekilsene ya. Arap mısın Suriyeli misin?
Tamam canım. Tamam. Kendine iyi bak.
Ya ya hele şükür. Hira önünde adam var.
Ya bırak peşimi Allah belası. Bir bırak Allah.
Hira bomba varsa gel.
Ya ne götürüyor beni?
Bombam varsa.
Numara ölsene öl öl geber.
Adam var adam.
Bırak benim peşimi. Of niye yaptın şunu oyuna bak. Numara Allah seni belanı versin.
Ya keskine sok ya. Ya iki numara oynayacağın oyuna.
Sokaklarda yatıyor.
Ya hak şunu gitsin Ruh.
Hira yaptığımız hareketlerden dolayı özür dilerim. Kardeşim affet beni.
Affet gitsin ya.
Tamam affettim.
Tamam ben kaçıyorum Hira, kendine iyi bak. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hı, tamam. Tamam.
Ya sen.
Ulan hep beni buluyor.
Ya sizin var ya, Allah Allah belanızı versin sizin. Nasıl oyuncular?
Kim kanka, biz mi?
Nasıl oynuyorsunuz oğlum siz?
Gece gece
Biz çok güzel oynarız.
Öyle oynuyoruz abi.
Kanka sizin oynadığınız oyun.
Evet.
Ay, ortalık karışacak.
Oha, kaç kişi atladı?
Yine geldi bak.
Geberiyordum. Ben geberiyordum. Alırsın da hayır.
Benim gelen.
Gelecek.
Hepiniz mi bayıldınız gerçekten? Allah'tan arkadayım.
İşte geliyor.
Bir kişi, iki kişi. İki.
Botlara bak.
Lan burada.
Öldü o da. Öldü. Bakalım.
Aynen.
Aa bak.
Ananı aramadan kendim patlattım.
Şurada bir yerdeydi.
Sis var mı? Sisleyin buraları.
Yok.
Bende var, dur.
Nereye bir tane var.
Bıçakla da alacağız adamın üstüne, tava bıçak. Ne varsa. Kayada. Sis yok değil mi başka?
Çünkü orada pusuyor.
Dur bomba atacağım, onun kafası şey olsun. Dal.
Alan geldi.
Vurma vurma.
Adam kafayı yedi.
Dur manyak.
Ölmedi lan.
Ah be.
Aa.
Tek yemedi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Pusu videolarını beğendiyseniz eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi akşamlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.